Davul Şov geliyor.
One, two, three, four. Everybody put your hands up in the air. Clap, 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 clap. Yeah. Go. Everybody put your hands up and make some noise for the bride and the groom. Yep, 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 yep. Everybody make some noise.
روح يا عريس يلا كل الساعة. وين الزقفي وين الزقفي للعريس والعروس؟
Bravo! Bravo! Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkürler, teşekkürler. Nazar ve Aykut, e, çocuklarınıza göstereceğiniz anılar bunlar.
Evet abla, zaten o yüzden.
Yani bizim kınamız milyonların önünde oldu, bizim düğünümüz milyonların önünde oldu diyeceğiniz anılar bunlar işte.
Evet abla, zaten çocukken diyordum ben e, Seda ablanın programına evleneceksen gele keşke katılsaydım diye.
Maşallah. Ya. Yemin et.
Yemin ederim. O zaman on iki yaşındaydım tabii.
Ay on iki yaşındayken. Maşallah. E otuz yıldır günaydın diyorum yani. otuz yıldır <laughs> günaydın diyorum ya. Şimdi e, Murat Kurşun Antep türküsü söyleyecek İsmail ve kardeşi Yusuf.
Seda abla, okuyacağım Antep türküsünü.
Heh.
Özellikle önümüzdeki günlerde bizim Amerika konserlerimiz var.
Evet.
Ve seni orada çok seviyorlar. Az önce bir arkadaşım aradı beni.
Çok.
Dedim çekime girdim. Ya diyor biz Seda ablayı çok seviyoruz.
Aa, öpüyorum.
Evet, buradan buradan e, Los Angeles'ta olan misafirlerimize buradan sevgiler gönderiyorum.
Oh! Benden de.
Seni çok seviyorlar.
Benden de.
Evet.
Eksik olmasınlar. Sağ olsunlar. İsmail ve Yusuf şöyle karşılıklı karşı karşıya geçin.
Evet İsmail. Ben coşkuyor. Çaldım
Ağlama, kara gözlüm ağlama.
Çaldım bağlama, kara gözlüm ağlama.
Ben buralı değilim, bana gönül bağlama.
Ben buralı değilim, bana gönül bağlama.
Hele yandım yandım yandım
ben o güzele.
Hele yandım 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 ben o esmere. Hele yandım yandım yandım
ben o güzele.
Hele yandım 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 Hadi Antep ya
ben o esmere. ya ya ya.
Bahçada mışmış, sararıp yere düşmüş, sevdiğim atoş bacı aklıma düşmüş. Öyledir öyle, derdini söyle, arayıp da bulamazsan gönlünü eyle. Arabi fellahi,
severem vallahi,
çekerem silahı, vururum vallahi. Arabi fellahi,
severem vallahi,
çekerem silahı, vururum vallahi. Kim Paşa? İsmail Paşa.
Hele hele hey.
Bahçada havuz, etrafı Yavuz, elimizde bilur şişe, mezemiz karpuz.
Öyledir öyle, derdini söyle,
arayıp da bulamazsan gönlünü eyle.
Arabim fellahi, severem vallahi, çekerem silahı, vururum vallahi.
Arabi fellahi,
severem vallahi, silahı, vururum vallahi.
çekerem Allah Allah.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anan seni vermez,
Zalim anan seni vermez.
Oturup da bel bağlama, oturup da bel bağlama. Oy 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 oy. Hele ne olur ne olur ne olur,
Hele ne olur ne olur ne olur.
Güzel benim olsan ne olur, ya sen benim olsan ne olur. Vay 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 vay.
Hele ne olur ne olur ne olur.
Hele ne olur ne olur ne olur. Güzel benim olsan ne olur, ya sen benim olsan ne olur. Vay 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 vay. Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman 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 eman, astılar fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler yollarımı. Eman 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 eman, kestiler yollarımı. Urfa Mardin beyleri
kestiler yollarımı.
Eman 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 eman, kestiler yollarımı.
Seven ölür yar
Can verir canan için,
Seven ölür yar için.
can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler yollarımı. Eman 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 eman, kestiler yollarımı. Seni sevdiğim için
Kestiler yollarımı.
eman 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 eman. Hadi halayı birleştirelim.
Kestiler yollarımı.
Hadi.
Ha ha hey hey hey. Ha ha hey hey hey.
Diyarbakır Şadakar,
Ele yar zalim yar,
Urfa Mardin'e bak hallere.
sevmişem ben seni.
Diyarbakır kızları,
Hele yar zalim yar,
kibritsiz kandil yak hallere.
sevmişem ben seni.
Şu Mardin'in kızları,
Hele yar zalim yar,
kibritsiz kandil yak hallere.
sevmişem ben seni.
Diyarbakır bu mudur?
Elleri kınalı,
Diyarbakır bu mudur?
elleri kınalı.
Testi dolusu mudur? Gözleri sürmeli. Testi dolusu mudur? Gözleri sürmeli. Gittin ki tez gelesen,
Elleri kınalı,
gittin ki tez gelesen,
elleri kınalı.
tez geldiğim bu mudur?
Gözleri sürmeli,
Tez geldiğim bu mudur?
gözleri sürmeli.
Oyna!